Arkadaşlar merhaba, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün artan bayat keklerden magnolia hazırladım. Şimdi magnolia'mızın malzemelerine ve yapımına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, artan kalan keklerden magnolia yapacağım. Karpuz pastamı biliyorsunuz, videolarımın arasında tarifi var. Ben geçen gün karpuz pasta yapmıştım ve kek hamuru biraz fazlaydı. Ondan da kalıp keki pişirdim. Kalan kekimin bu şekilde ufaladım ve buzluğa kaldırdım. Şimdi bu artan kekimle magnolia yapacağım. Ispanaklı yaptığım karpuz pastamın keki bu. Hiçbir şekilde ıspanak tadı gelmiyor. Lezzet olarak çok güzel. Kekimi de değerlendirmek açısından bu şekilde magnoliamda kullanacağım. Kakaolu kek, hazır kek de olabilir. Hiç fark etmiyor. Ben şu anda ıspanaklı olanını yapacağım. Şimdi magnoliamızın yapımına geçiyoruz. İlk olarak yarım su bardağı şekerimizi, 1 su bardağı un ve 1 yemek kaşığı un ve 1 yemek kaşığı nişastamızı ekliyoruz. İçerisine 2,5 su bardağı da sütümüzü ekleyip muhallebimizi hazırlıyoruz. Muhallebimiz kaynadıktan sonra bir paket vanilya ve içerisine bir miktarda bir yemek kaşığına yakında tereyağı ekleyeceğiz. Bir tatlı kaşığı kadar margarinimi ekledim arkadaşlar içerisine. Kaynamaya başladı. Bir pakette vanilyamı ekliyorum. Muhallebimiz hazır. Kıvamı da bu şekilde. 2 dakika daha kaynatıp ocaktan alıyorum. Muhallebimiz hazır. Bir 10 dakika kadar ilk sıcağın çıkmasına kadar bekleteceğim. Sonra borcamıza veya magnolia bardaklarımıza kek hamurumuzu, muhallebimizi, başka istediğimiz herhangi bir sosumuz da varsa ekleyip tamamlayacağız arkadaşlar. Muhallebimizin üzerine kekimizden koyduk arkadaşlar. Şimdi ben kekimizin üzerine de renk açısından çikolatalı sos yapacağım. Onu dökeceğim. 2,5 bardağı sütü ekliyorum. Üzerine istediğiniz sosu kullanabilirsiniz. Sos kullanmak zorunda da değilsiniz. Ben çikolatalı fındıklı sos kullanacağım, farklılık olması açısından.
Sadece muhallebi ve kek de yeterli. Ben lezzetin artması açısından böyle bir tercihte bulundum. Evet, 5 dakika kadar bir sürede sosumuz doldu bu arada arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Fındık parçaları da gayet belirgin. Fındık kokusu da geliyor bu sos. Ben çok seviyorum. Tatlılara da çok yakışıyor. Evet, bayat keklerden hazırladığımız magnolyalarımız hazır arkadaşlar. Bu şekilde sadece çikolata soslu veya muhallebili başka meyve sosu da kullanarak yapabilirsiniz. Ben bu şekilde hazırladım. Şimdi dolapta bir gece dinlendireceğim. Sonrasında üzerine ister meyve ekleyip ister sade bırakıp da servis edebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.